Merhaba arkadaşlar. Candy Crush Saga'ya devam ediyorum. Şu anda yüz seksen birde kaldım. Geçenki bağlantımda da yüz seksen birde kalmıştım. Ee, hala da geçemedim. Gördüğünüz gibi. dört canım var. Şimdi, ee, bunu geçmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi sol tarafta aşağı indireceğim iki tane şey var. Şu birisi şu, birisi de daha yukarıda. Bunları, şunları kırıp o iki tane aşağı indirmem lazım ki yani kırk dokuz hamlede yapabileyim ki, e, bu turu geçeyim. Vallahi bayağı bir zormuş. Vallahi hiçbir aşamada böyle zorlanmadım. Bunda bu aşamada bayağı bir zorlandım. Zorlanıyorum da hala geçemedim. Daha doğrusu zorlandım değil, hala da devam ediyorum çünkü. Zorlanıyorum. Ee, onun için mücadele ediyoruz. Bakalım.
Sweet.
Şimdi şurada evet şu ikisini birleştirip de patlatırsam şu sol taraf etkilediği için buradan götürüyor. Yani ancak böyle böyle geçebilirim bunu. Evet, bir tanesi gördüğünüz buraya doğru sıçradı.
Sweet.
Onun için şimdi bakalım burada nasıl bir şey yapabiliriz. Şunu aşağı indirelim. Şimdi bir tur aşağı indireyim ki şu aşağı insin. Bununla bunu birleştireyim. Bir türlü yapamıyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Evet. Şimdi bunu patlatacağım. Patlattık ama bir faydası olmadı. Ha, bunun oldu bak. Burayı etkiledi.
Delicious.
Şimdi evet. otuz bir hamle daha var. Puan önemli değil. Önemli olan şurayı patlatmak. Bakalım. Hadi ya. Şunu bir şöyle indireyim. Şimdi bunların ikisini bir daha patlatacağım. Evet, bu şahane oldu. Bir tane daha bulabilirsem şurayı patlatmak için çok güzel olacak.
Tasty.
Dörtlü bir şey yapmam lazım. Hmm, bu dörtlü oldu ama bunu, bununla bunu birleştirmem lazım. Şimdi nasıl yaparız onu, nasıl bir araya getiririz? Evet, şu olacak. Evet. Şunu bir aşağı getirirsem şunu da dörtlü yapalım. Hadi ya, hiçbirisi aşağı gelmedi ya. Evet, şunu getirelim. Şimdi ikisini birleştirirsem evet şahane olacak.
Tasty.
yirmi bir hamle var ve gayet iyi gidiyor şu anda. Ee, bir aksilik olmazsa bunu inşallah geçeceğiz. Ama yine bir dörtlü daha yapmam lazım ki. Hadi ya, olmadı bu. Bunu yapamadım. Bunu beceremedik. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi benim ne yapıp ne edip bir dörtlü daha bulmam lazım ki. Olmuyor bunlar ya.
Sweet.
İkisini birleştirip ancak yapmam lazım. on beş, on beş kaldı burada. Tehlike çanları çalmaya başladı. Evet, şurada bir şey çıkacak gibi. Hadi bakalım. Oo, ortaya geldi.
Beceremedik. Dur bakalım. Şimdi bir dörtlü daha bulmam lazım benim. Bir dörtlü bulduk ama dokuz hamle kaldı. Şimdi ne yapmamız lazım? Şöyle bir şey yapsak. Bu da altta kaldı.
Tasty.
Evet. Bunu aşağıya indirelim. Yok. Evet. Geçemeyeceğiz, öyle görünüyor.
Sweet.
İki hamle kaldı. İki hamleyi ee, şimdi şunları kullansam diyorum. Kullansam ama bu sefer de iki hamleden sonra yukarıda gelenler yukarıdan gelenler e, şey olmayacağı için yine tehlikeli. Bakalım ne yapacağız? Vallahi iyi başlamıştık ama kötü bitti. Olmadı. Ha işte bunu geçtik. Bitiremedik. Yine devam edeceğiz. Bir hamle daha devam edeceğiz. Ama bu sefer e, evet, bağlantıda sorun var. Dışarıda havalar eksi olduğu için etkiliyor bağlantıyı. İnternet bağlantısı şu anda yavaş olduğu için e, diğer aşamaya geçmedi. Bakalım ne kadar bekleyeceğiz. Yani biraz önce de bağlantı yapmadan önce de aynı sorunu verdi. Zor bağlandım zaten. Şimdi geldi. Evet. Tekrar diyoruz. Devam ediyoruz. Ve Allah ya Bismillah diyelim. Ha, bu sefer de oyun gelmiyor. Hah, geldi. Şimdi hadi bakalım, bu sefer inşallah iyi bir patlatmalar gelir de orayı düzgün bir şekilde geçeriz. Evet. Şu anda evet, şunları eşleştirmem lazım. Şimdi nasıl yapacağız? Şöyle bir işlem yapalım. Evet. Şimdi şunu aşağı indirelim. Olmadı.
Sweet.
Şunları birleştirmem lazım. Onları nasıl birleştirebilirim? Şöyle bir şey yapalım. Evet, bunu da bir dörtlü yapalım. Bunu da bir dörtlü yaptık. Yaptık ama bunları birleştiremedik daha. Birleştiremediğimiz için patlatma gerçekleşmiyor. Evet, bunu mecburen açmamız lazım. Çünkü başka çare yoktu.
Sweet.
Şöyle bir işlem yapalım. Evet. Şöyle bir şey deneyelim. Evet. Bunların hiçbir faydası yok. Sadece puan topluyor şu anda.
Delicious.
Ee, bakalım ne yapacağız?
Evet. Şimdi bunu patlatırsak.
Sweet.
Evet. Hmm. Şimdi patlatacağız ve güzel puan alacağız. Evet. Şöyle üç tane patlatabilsem buradan bayağı bir şey olacak.
Delicious. Sweet.
Hakikaten zormuş bu. Yani patlatmaları bir araya getirmemiz lazım. İşte gördüğünüz gibi getiriyoruz ama dörtlüyü buluyoruz ama işte bir araya gelmiyor. Gelmediği için böyle sorun oluyor. Onun en büyük özelliği dörtlü.
Tasty.
Şunu da yapalım. Evet. Biraz önce dediğim gibi bu iki oldu mesela.
Tasty.
Evet, bunu da yapalım. Gördünüz. Gayet gayet iyi oldu.
Divine.
on iki hamle kaldı bu arada. Şunu da yapalım. Evet, gördünüz. Ama yani şimdi ne yapalım? Böyle yapalım. Şunu da aşağı indirelim. Bunu yukarıdan yaparsam etkilemeyecek. Onun için ne yapalım? Olmaz. Şöyle bir şey yapalım. Hadi ya.
Delicious.
Yok. Bunu da beceremedik. Bunu da beceremedik. Yatay paralel şekilde gitmesi lazım. Şunları götürmesi lazım. Onun için onu, evet, bu da maalesef bu da bitti. Bunu da beceremedik. Kaldı üç can kaldı. üç can kaldı ama bağlantı gördüğünüz gibi düşük olduğu için sorun, sorun çıkarıyor. Vallahi bir tane daha deneyeceğim. Artık onda son şansımızı işte deneyeceğiz bakalım. Bunda da başarılı olamazsak artık şunlardan almaya çalışacağız. Şurada bunları almaya çalışacağız.
Sweet.
Şimdi evet. Önce şu aşağıyı bir açalım. Eşleştirme kalmadığı için yeni bir hak verdi. Evet. Şimdi aşağıya doğru açalım. Evet.
Sweet. Sweet. Tasty.
Evet, bakalım. Bu sefer pek iyi gittiği söylenemez. Yani otuz hamle kaldı. Evet. Şimdi bunları bir çarpıştırırsak pek de başarılı olmadı o. Şu dörtlüleri yapalım. Yapmaya devam edelim. Şunları birleştireceğim şimdi. Bu, bu da güzel olacak. Evet, o da aynısı oldu.
Sweet.
Evet. Evet. Yok.
Divine.
Maalesef boşa gitti. Şimdi şöyle yapalım. Evet. Bir kırmızı getiremedik oraya.
Sweet. Sweet.
Yok. Yani bu
Tasty.
bizim ek bombalar almamız şart. Çünkü ek bombalar olmadan şu sol tarafı şey edemiyoruz. Bitiremiyoruz. Yani mecburen ek bombayı bekleyeceğiz. Yani görüyorsunuz pek etki etmiyor.
Tasty.
Evet, bakalım. İki canımız kaldı. Maalesef bu da gitti.
Tasty.
Maalesef gitti. Aa, o da gitti. Olmadı. Geçmiş olsun. Ne yapalım? Bir dahaki seriye devam edeceğiz. Yani siz ümidinizi hiçbir zaman kaybetmeyin. Yani şuradaki canlar var. Patlatmalar. Onları alırsanız yani bu turu geçebilirsiniz.
Videoyu bitiriyorum.
Şimdilik videoyu bitiriyorum. Bugünkü videoyu. Ee, bir dahaki e, çekimde görüşmek üzere. Hiçbir zaman ümidinizi kaybetmeyin. Ben biriktireceğim puanlarımı, ek puanlarımı. Puanlarımı e, biriktirdikten sonra o turu geçmek çok kolay. Onun için fazla bir canım olmadığından, yani ancak çok iyi e, bir eşleştirmen olsun ki yani o eşleştirmeleri birleştirip sol tarafı yok edebilesin. Yani o da olmadı. üç tur oynadım. Gelmedi. Zamanda gelmedi. Gelmeyince de artık e, ek puanları patlatmaları bekleme, beklemekten başka şeyimiz yok, çaremiz yok. yüz seksen birde takıldık. yüz seksen biri geçmek için biraz önceki söylediklerimi yapmanız şart. Yapmadan yüz seksen ikiye geçemezsiniz. Belki de bu Candy Crush Saga'nın en zor etaplarından birisi. Yani mecburen o şeyleri bulmamız lazım. Ek puanları. Ek puanları bulamadığımız için ek puanları bulamadığımız için bir dahaki videoda e, görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. İyi akşamlar.